Saç boyaları, dövmeler derken şimdi de protez tırnak furyası ortaya çıktı. Üstelik bu hepsinden tehlikeli. Çeşitli kimyasallarla tırnağa tutturulan ve bir ay boyunca kalan bu maddeler ölüme bile yol açabiliyor.
Protez tırnak uygulaması özellikle genç kızlar arasında hızla yayılıyor. Kimse tehlikeyi göremiyor.
Şu an çok kötü oldum ya. Bir tırnak yüzünden bunlar oluyor.
Protez ya da jel tırnak kalıcı oje uygulaması son birkaç yılda her yerde hızla yayılan nail stüdyo yani tırnak merkezleri sebebiyle hızla yayılmaya başladı. Sayıları çok fazla arttı ve genç hanımefendiler özellikle bu uzun sentetik ve renkli tırnaklara rağbet göstermeye başladı.
Tırnağımın biri kırılırsa hepsini birden protez yaptırmak zorunda <laughs> kalıyorum. Yani güzel olmak her kadının isteği sonuçta.
Estetik görüntü için yaptırılan bu uygulamalar masum gibi görünüyor ancak gerçek öyle değil.
Protez tırnak içerisinde birçok yapay madde var. Bu yapay maddeler özellikle vücudumuz için alerjik reaksiyonlara neden olabiliyorlar. İçerisinde bulunan akrilik dediğimiz madde nemli bir ortama neden olduğu için mantar üremelerine neden olarak önemli enfeksiyonlara neden olabilirler.
Tırnaklarınız kendi tırnaklarınız.
Hayır.
Nedir?
Protez.
Peki protez tırnağın bir zararı var mıdır sizce?
Yani ben bir zararını görmedim açıkçası.
Siz neden tercih etmiyorsunuz?
Zararlı olduğunu düşünüyorum o yüzden.
Ben de zararlı olduğunu düşünüyorum.
Ne gibi bir zararı olabilir?
Tırnağı incelttiğini duymuştum, o yüzden kullanmıyorum.
Protez tırnağın zararları yalnızca tırnağın yapısını bozmakla kalmıyor. Acil bir durumda ameliyata alındığınız takdirde oksijen seviyenizin tespit edilememesi durumunda ölümle dahi sonuçlanabiliyor. Peki nasıl? Sizce protez tırnaklarınızla ameliyata alınabilir misiniz?
Yani alınamaz mı?
Ameliyatta hasta ameliyata geleceği zaman, opere edileceği zaman biz hastalarımızı monitörize ediyoruz. Hastanın parmağına tırnak üzerine koyduğumuz bir cihazla hastanın oksijen satürasyonunu görüyoruz. Yapay tırnaklarda bunu göremiyoruz. Mümkün değil. Niye? Çünkü hastanın kendi tırnağının üzerinde bir katman var. Varsayalım ki hasta acil olarak ameliyata geldi ve protez tırnağı var. Ne yapacağız? Herhangi bir oksijen düşüklüğü durumunda protez tırnak bunu görmemizi engelleyecektir. Biz bir taraftan ameliyatı başlatırken diğer taraftan protez tırnağı çıkarmaya uğraşacağımız için bize zaman kaybına neden olacaktır. O yüzden hastalarımıza biz bunu tavsiye etmiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.